sekiz yüz seksen üç oldu.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Burası Aklımdayımın rotası olabilir. M T B'de dar kıyılarından neyse. sekiz yüz doksan. Nice. İşin kötüsü buraları iniyorum ya. Çıksam iyiydi. Burası da bayağı var ha. yüzde yedi buçuk, yüzde dokuz, yüzde on bir. Güzelmiş burası da. Rahat yüzde on iki buçuk, yüzde on üç. Buradan yokuş çıkar mı bana? Yüzde sekiz, yüzde dokuz. Dokuz. Çok bir şey çıkmadı. Çıkmaz sokak lan bu. Çıkmaza mı geldim lan ben gene? Tövbe estağfirullah. Yüzde dokuz için çıkmaza girdik.
Heh, yüzde on nokta yedi. En fazla öyle. Şurada bir yokuş mu var, bana öyle geliyor. Yokuş var. Yokuş var da çıktığı yer belli. Oradan yol yok. Yokuş da çok dik değil. Dik olsa bu yol çok güzel ya. Yepyeni. Evde güzelmiş yani. Çıkan falan tatlı olmuş. Maşallah diyelim. Eyvallah Cem. Bu hangi yol lan? Bak burada bilmediğim bir yol çıktı. Muğla İzmir. Nasıl lan? Şehir merkezi Muğla İzmir. Ulan bilmediğim yol çıktı diyor. D dört yüze bağlandım. Bilmediğim bir yol çıktı diyorum. Cahilliğe bak. Tövbe estağfurullah. Bak ya. Ama hiç bilmediğim bir yerden geldim vallahi buraya. Daha önce hiç kullanmadım bir yer.
Ben niye bu yoldan gidiyorum ki? Sağa döneyim. Vatan ta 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 tan. Hem sıcak asfalt. Hem belki müzik de susmuştur. Çünkü saat tam on iki yirmi dokuz. Tam on iki buçuk oldu şu an. Bakalım müzik yayınları devam ediyor. O değil de dokuz yüz metre toplayamadım ya. sekiz yüz doksan üçte kaldı. Nereye gitsem de dokuz yüz yapsam ben bunu. Yokuş var mı burada? Ya aman sekiz yüz doksan üç kalsın. dokuz yüz doksan sekiz değil ya. O açıdan sıkıntı yok. Wait. Var mı gelen giden? Bakayım. Yok. Bakayım. Var. Tamam. Burada polis olduğuna göre on iki buçukta müzik yasağı var burada. Ortalık sessiz, sakin. Smack that. Smack that. Olay mı çıkmış burada? Ne olmuş? Şeyler olmuş belli. İki polis arabası varsa. Lan ne oluyor lan? Yola bak. Hadi geçin geçin, ben duracağım. You're welcome dayı. Var mı gelen giden bakayım. Sürüş verilerimizi okuyalım, sürüşü kapatalım.
üç saat beş dakikalık sürüşümüzde neler yapmışız? kırk beş kilometre mesafe, yüz otuz bir ortalama nabız, altmış beş ortalama kadans, sekiz yüz doksan üç metre tırmanış. En fazla kırk üç kilometre hız yapmışım. En fazla yüz doksan nabız, en fazla üç yüz kırk rakıma çıkmışım. üç saat beş dakika almış. kırk beş kilometrelik bir sürüş. Hadi bakalım. Bir sonraki sürüşte görüşürüz.